Oğlum ne yapıyor? Oğlum siper yapıyor lan. <laughs> Abi Allah'a emanet oluyorsun.
Hadi görüşürüz dayım.
Emniyete dikkat et.
Yap.
Just know what this about.
Yırtmasın topaç.
Aa direkte fight var beyler.
Geliyorum geliyorum.
Ejderi al.
Tek 15.99. Annemler bu çocuğu sürekli erken uyutuyorlar ya. Oğlum bir tane Ronaldo var ya fena var. Ya ben biliyorum.
Ya şu kıyafet.
Kendi ama kendi ayakkabını da çek. Kendi ayakkabını da çek.
Benim ayakkabımda ne var oğlum? Gayet rutin.
Geçer.
Sana heyecan var mı? Yemekteyiz. Mangal. İki. Selamun aleyküm. Nerede? Nerede? Heh.
Ya sen kime geleceğini biliyorsun ya.
Hayo.
Adam ya.
Haydut gel buraya.
Haydut. Sevilen isim.
Demiş yat. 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 Yat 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 yat. Oğlum ne biçim toz çıkıyor hayvandan amına.
Hadi. Şu pastaya bakar mısınız?
Gel buraya.
Şu pastaya bir bakar mısınız? Nasıl pasta olmuş?
Abi hediye aç.
Hayır hadi gel. Hayır. Otur.
Hadi hadi haydut.
Ver patiyi.
Hayır.
Ver patiyi. Hop. Ben bunu giyerim.
Bunu giyeceğim zaten ha maç günleri.
Nasıl abi?
Bu da bayağı şık.
Ben kendi zevkime göre bornozu bulamayınca bunu aldım.
Bo Bornoz.
Vallahi var ya senin emeğine sağlık.
Bu da güzel ya. Oğlum Beşiktaş yazıyor her yerinde.
Bayağı iyi. Gayet güzel.
Göster. Demir salatayı göster.
Bundan yemeyeceksin ha. Gözleri çek.
ya ya gene
Ne gene piç.
Furkan abi sana köpek maması yedireceğiz.
Ad- Adam değilsin lan.
Onu direkt çöpe abi.
At abi at at çöp at.
Bunu at.
Oo abi bana dönmüş.
Yan yana koyarım abi. Or orada yiyelim. Maçı da izleriz. Aynen içeride direkt yeriz ya.
Sezonluk işçi aranır.
Gün geçmiyor ki. <laughs> Bir mangal daha sikmeyelim. Kanka acil itfaiye ara bu ne?
Kanka şunun güzelliğine bak. Bir saattir duruyor. Bunlar bayağı iyi olmuş baksana.
Haydut gel oğlum. Gel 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 gel. Gel gel gel. Oğlum bu laf da dinliyor.
Çek. Haydi otur. Haydi otur. Otur. Haydi otur. Otur. Pati ver. Pati ver. Haydi pati ver. Pati ver. Pati ver. Haydi pati ver.
Ya oğlum onu değil işte ya.
Geri sikerim sizi hepinize. Furkan.
Gel gel.
Ver abi. Asıl olay. <laughs> Ananı sikeyim. Oğlum kükrüyor lan. Şşş. Şinasi. <laughs> Ver bakayım. Yolla. Berkay motor dinle.
Oğlum olduğu yerde bu kadar basmıyor ya.
O oha oha. O bu ne?
Ver ver.
Senin yaşın kaç?
17.
İşte bu. İşte bu.
Söylüyor.
Beyler bir skor tahmini alayım maçla ilgili.
Ben harbi oynayacağım bu arada.
Abi 2-1.
2-1 dendi.
Türkiye alır.
2-1 İspanya alacak.
Karşılıklı gol var Türkiye alır.
2-1 İspanya alacak.
2-1 İspanya.
Abi 2-2 maç kırmızı kart göreceğiz. Götümüzü yırtacağız 80. dakikadan sonra belli değil.
Tarot falan mı bakıyorsun amına koyayım?
Aynen öyle.
Ya Ben diyorum ki bence 4-1 İspanya kazanır.
Kendini çeksene oğlum beni niye çekiyorsun?
Güneşi gözümüze sokuyor ya.
Biz senin tıraşı göster. Çok şey gelmiş yorum.
Ver. Anıl bir iddia kuponunu açsın onu bir göster.
Ya Lamine Yamal!
Yok mu lan bu mahallenin namusu? Mahallenin namusu yok mu lan?